YouTube'da her gün binlerce yeni kanal açılıyor. Ama sadece birkaç tanesi gerçekten büyüyebiliyor. Peki neden bazı kanallar hiç büyümüyor? Yanlış başlangıç. Birçok kanal daha en başta yanlış yola giriyor. Ne tür içerik üreteceğini bilmeden sadece izlenme umuduyla video atıyor. YouTube ise kararsız içerikleri sevmez. Kime hitap ettiğini bilmeyen kanalı kimseye göstermez. Çözümü için yapmanız gerekenler çok basit. Tek bir konu seç, izleyici kitleni tanımla. YouTube net kanalları ödüllendirir. Her şeyi anlatan değil, bir konuda en iyi olan kanal ol. YouTube seni ya kapalı ya da açık bir kanal olarak görür. Kapalıysan görünmezsin. Algoritma seni kimseye önermez. Ama açıksan her tıklama seni daha yükseğe taşır. Peki açık kanal ne demek? Düzenli, net, anlaşılır içerik. İzleyicinin seni tanıması, YouTube'un seni sevmesi demektir. YouTube seni izlenme sayısıyla değil, davranışla değerlendirir. Eğer insanlar videonu açıp birkaç saniye sonra çıkıyorsa, YouTube şöyle der: Bu içerik ilgisini çekmedi. Ama biri videonu sonuna kadar izlerse, yorum yaparsa, beğenirse, YouTube der ki, bu içerik değerli, daha çok kişiye göstereyim. İşte algoritma, insan davranışlarını okuyan bir zeka gibi çalışır. Başarı sadece video değil, izleyicinin verdiği tepkidir. Yani püf nokta, algoritma seni değil, izleyicinin davranışını izler. Bir kanal sessiz kaldığında zaman durur. İzleyiciler unutur, algoritma görmezden gelir. Tozlanmış bir logo, durmuş bir saat gibi olur her şey. Çünkü YouTube canlılığı sever, sessizlik görünmezliğin ta kendisidir. Bugün video at, sonra 3 hafta sessiz kal. YouTube bunu ölü kanal olarak görür. Çünkü algoritma sürekliliği sever, sessizliği değil. Çözümü ise rutin oluştur. Haftada sadece 2 video bile olsa istikrarlı ol. YouTube düzenli üreticileri ön plana çıkarır. Bir video izlenmeden önce ilk görülen şey küçük resimdir. Thumbnail senin billboard'un, yani sokağa astığın dev afiş. Merak uyandır ama karmaşık olma. Renk kontrastını kullan, kırmızıyı, beyazı, siyahı, yüz ifadelerini net göster, yazılarını büyük tut. Çünkü bir tıklama tüm videoyu değiştirebilir.
Bir başlık sadece kelimelerden ibaret değildir. O, izleyicinin videoya tıklayıp tıklamamasını belirler. Başlıkta sihirli üçlü vardır: merak, duygu ve netlik. Mesela, "YouTube kanalım büyümüyor" dersen kimse dönüp bakmaz. Ama "Bu hatayı yapıyorsan kanalın asla büyümez" dersen herkes durur. Çünkü güçlü bir başlık sadece bilgi vermez, duygu satar. İlk 8 saniye kaderdir. İzleyiciyi o anda yakalayamazsan kaybedersin. Görsel ritmi koru, hızlı geçişler, net ses, anlaşılır anlatım. Çünkü tempo izlenme süresinin gizli silahıdır. Tempo, izleyiciyi tutmanın görünmez anahtarıdır. Ritim düşerse dikkat kaybolur. Renkler değişsin, sahneler hızlı aksın, izleyici her saniyede yenilik hissetsin. Çünkü YouTube durağanlığı değil, hareketi ödüllendirir. İzlenme süresi, YouTube'un gözündeki gerçek başarı ölçüsüdür. Ne kadar uzun süre izlenirsen, algoritma o kadar seni yükseltir. Grafiğin yukarı çıkması sadece şans değil, ritim, kalite ve devamlılık işidir. Çünkü YouTube sonuç değil, çabanın grafiğini ödüllendirir. YouTube aslında bir denklem. Çözüm: Doğru görseller, doğru başlık, doğru anlatım. Ve en önemlisi istikrar. Şimdi sen de aç, YouTube'un seni fark etmesini sağla. Teoristmen, görsel anlatımla gerçeği keşfet. Yeni YouTube içerikleriyle her hafta sizlerleyim. Eğer size faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.